Merhaba. Merhaba.
<clears throat> Merhaba Cansu. Ya sen saçlarını mı kestirdin? Su, bu saç rengine, bu saç boyu çok güzel olmuyor mu? Zaten ben kısa boylu kızlardan hoşlanırım.
Kısa mı? Kısa boylu ne demek ya? Bir de eliyle gösteriyor. Resmen kısa dedi bana ya. Sen kime kısa diyorsun? Sen kendine hiç bakıyor musun?
Öyle demek.
Bir de bana kısa boylu diyor ya. Hassiz.
Kısa deme. Minyon de.
Canım.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi, senden ne haber? Ne yapıyorsun?
Gürkan'la karşılaştım da az önce gelirken. Akşam bir parti varmış. Beni de çağırdı. Gidebilir miyim partiye?
Parti mi? Ne partisi ya? Hayır, gidemezsin. Anca oralara gitsen zaten. Hiç benimle vakit geçirmiyorsun ki. Dokunma bana, hayır. Sürekli başka yerlerdesin, geziyorsun. Ben hiç yanında yokum ki. Sana dedim ki babamla tanıştırmak istiyorum seni. Sen hala tanışmadın.
Parti deme. Etkinlik de.
Babacığım bak seni kiminle tanıştıracağım. Sevgilim Fahrettin.
Sevgilim mi? Ne sevgilisi kızım? Sen ne zaman büyüdün de sevgilim diye elinin adamını getiriyorsun? Hadi sen yüzsüzlük yapsın. Sen ne yüzle geliyorsun kardeşim? Al bunu nereden aldıysa götür. Gözüm görmesin. Sevgiliymiş ya. Ne sevgilisi?
Sevgilim deme. Erkek arkadaşım de.
Hakan Bey, ben zam istiyorum.
Zam mı istiyorsun? Neye istinaden zam istiyorsun?
Hakan Bey, ben bu şirkette sabah öğle akşam gece yarılarına kadar çalışıyorum. Başarımın siz de farkındasınız.
Görüyorum başarılı işleri. Grafikler sürekli aşağıya doğru gidiyor. Müşterilerin hepsinden şikayet geliyor. En çok çalışan benim. Bir kuruş da zam vermiyorum sana.
Hakan Bey, ben olmasam bu şirket batar.
Batar diyorsun. Kes hesabını, muhasebe orada. Topla pılını pırtını, kovuldun, çık dışarı.
Ya Hakan Bey, yani şimdi öyle değil tam olarak.
Zam deme. Maaş artışı de.
Ya kızım gel seni abimle tanıştırayım ya.
Ya bilmem ki nasıl olur acaba?
Ya çok güzel olur ya, çok iyi anlaşırsınız.
Fotoğraf var mı bakayım mı?
Olmaz olur mu?
E bu yaşlı kızım ya.
Yaşlı mı? Yaşlı mı? Benim abim mi yaşlı? Çiçek gibi adam be sen, benim abime kurban ol. Nasıl yaşlı ya? Sen kendin çok küçüksün de abime yaşlı diyor bir de. Yaşlı falan. Yok ya sana abim abi yok. Unut sen bunu. Hayır, istemem.
Yaşlı deme. Olgun de.